Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve bihi nesta'in. Yeni bir dersimizle bizleri bir araya getiren Rabbimize hamdolsun. Sevgili Peygamberimize, onun necip âl ve ashabına salat ve selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Kıymetli dinleyenler, Allah'ımız bizleri her türlü kaza, bela, afet, musibet, hastalık, olumsuzluklardan, tefrikadan, terörden, şikaktan, nifaktan, kötü ahlaktan muhafaza eylesin. Rabbimiz şu anda yeryüzünde çile çeken, zulüm gören, haksızlık gören, zalimin tasallutu, zalimlerin tasallutu altında inim inim inleyen kardeşlerimize bir an önce kurtuluş ihsan eylesin. Zalim Siyonisti ve onun destekçilerini kahreylesin. Evet, bugün on altıncı konuyla huzurlarınızdayız. Konumuz fil cu'i, açlıkla ilgili olacak. Açlık, insan nefsinin hizaya geldiği hasletlerden bir tanesidir. Geçmişler, Allah onlara rahmet eylesin, büyüklerimiz dualarında hep şunu söylerlerdi. Ya Rabbi, bizi açlıkla terbiye etme. Çünkü insanın dayanamadığı ve nefsin boyun eğdiği tek önemli özellik açlık. Çok önemli hasletlerden bir tanesidir. Bundan dolayı Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretleri Kâle Allahu Teala şöyle buyurdu. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ Muhakkak ki sizi imtihan ederiz. بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ biraz açlıkla. وَالْجُوعِ biraz korkuyla. وَالْجُوعِ açlıkla. وَنَقْسٍ مِنَ الْاَمْوَالِ mallarınızdan kısarak. وَالْاَنْفُسِ nefisleriniz, canlarınızla. وَالثَّمَرَاتِ meyvelerle sizi imtihan ederiz. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ sabredenleri müjdele. Ey ve beşşiris sabirin alel havfi vel cu'i. Müellifimiz diyor ki burada Rabbimiz şunu demek istiyor. Açlık ve korkuya sabredenleri müjdele. Bu iki önemli imtihanı aşanları müjdele diye müfessirimiz kayıt koyuyor, müellifimiz. Ve kâlallahu Teala, yine Rabbimiz buyurdu ki Ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasâse. Onlar ihtiyaçları olduğu halde kardeşlerini kendilerine tercih ederler. İhtiyaçları olduğu halde buna İsar denir. Bu konuyu açlıkla ilgili dile getirmesi, ihtiyacı olduğu halde yiyeceği, içeceği, onu başkalarını tercih etme olayı. Bu ayet-i kerimenin sebebin nuzulünde şöyle bir hadise anlatılır. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam döneminden. Mescid-i Nebevi'ye bir misafir gelir. Dışarıdan birileri gelir. Mescide gelen misafirleri Fahri Kainat Efendimiz aleyhissalatü vesselam zaman zaman sahabe efendilerimize yönlendirirdi. Hani falancaya gidin ya da falanca sen götür onları misafir et. Mescitte misafir edilirlerdi, yedirilip içirilirlerdi. Böyle bir misafir geldi. Bunu kim misafir edecek diye Efendimiz ortaya sordu. Bir sahabe efendimiz kalktı. Hanesine geldi. Hanımına sordu. Sevgili Peygamberimizin bir misafiri var. Onu ben misafir etmek istiyorum, ağırlamak istiyorum evde. Durumumuz nedir, evde ne var diye sordu. Annemiz de bir kişilik yiyeceğimiz var, yemeğimiz var. Ben varım, sen varsın, bir de çocuğumuz var. O sahabe efendimiz annemize dedi ki, yemeği pişir. Çocuğu erkenden uyut. Akşam namazından sonra ben misafiri eve getireceğim. Sofrayı kur. Lambayı yakacağım derken söndür. Ben hani biraz söyleneceğim ama alınma. Sonra misafirle sofraya oturacağız. Sen yemeği koy. Karanlıkta ben kaşığımı boş götürüp getireceğim. Misafirin karnını doyuracağız. Planı kurdular. Hakikaten böyle de yaptılar. Akşam namazından sonra misafiri ben ağırlamak istiyorum diyor. Sahabe Efendimiz aldı. Misafiri hanesine getirdi. Planlandığı gibi yemek pişmişti. Bir kişilik yemek. Çocuğu da erkenden uyuttu o annemiz. Sofrayı kurdu. Lambayı yakacağım derken o günkü şartlarda artık lamba nasıl bir lambaysa, yani herhalde böyle fitilli bir şeydi galiba. Yakacağım derken fitili içine kaçırdı. Lambayı söndürdü. Misafirle beraber ev sahibi oturdular sofraya. Ev sahibi yeri gibi yaptı. Kaşığını boş götürdü, getirdi. Misafirin karnını doyurdular.
Sabah namazında sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam namazdan sonra döndü. Ey falan oğlu filan, akşam misafiri götüren sahabeye soruyor. Söyle bakalım dün akşam ne yaptın? Yani bir anda bütün gözler ona döndü. O da tedirgin oldu. Acaba bir hata mı yaptım diye. Sevgili Peygamberimiz tazeledi. Söyle ne yaptın ki Allah senden razı olduğunu haber veriyor. O yaptığı hareketle Rabbimizi hoşnut etmiş. Yani ihtiyaçları olduğu halde, evde bir kişilik yiyecek olduğu halde o yiyeceği kendileri yemediler, misafire yedirdiler. İşte bu ayet-i kerime bunun üzerine nazil oldu. وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنْفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. Şimdi nefsin acıktığı bir yerde, çünkü nefis açlıkla terbiye edilir. Genelde büyükler bu metodu seçmişler. Hatta sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam da bu konuda nefsin terbiyesi konusunda, nefsin şehvetinin kırılması konusunda açlığı ve orucu tavsiye etmiş. Oruçla nefsi tedavi. Ya ma'şere şebab, ey gençler topluluğu, men isteta'a minkumul ba'ete felyetezevvec. Sizden evliliğe güç yetirenler evlensinler. Fe inlem yesteti, eğer güç yetirmiyorsa fe aleyhi bis savm, oruç tutsun. Fe innehu lehu vicaun, çünkü oruç şehveti kırar buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Aç kalma nefsin şehvetini kırdığı için nefis açlığa dayanamaz. Yani herkes aç olduğu zaman bir başkasını kendisine tercih edemez. İsar ahlakının burada zikredilmesinin sebebi odur. Nefsin kayıtsız şartsız boyun eğdiği en önemli özellik, en önemli özellik açlıktır. Nefis bir açlıkla hizaya gelir. Onun dışındaki her şey yeme, içme, doyma vesaire bunlar nefsin şehvetini arttırır. Şöyle bir hadise anlatılır. Denir ki Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretleri nefsi yarattı ve nefse şu soruyu sordu. Ben kimim dedi. Nefis sen sensin ben de benim dedi. Rabbimizi tanımak istemedi. Onu ateşe attı Rabbimiz. Uzun bir zaman ateşte yaktı. Sonra çıkardı, tekrar sordu. Ben kimim dedi. Nefis aynı cevabı verdi. Sen sensin ben de benim dedi. Bunun üzerine Halık-ı Zülcelal'imiz onu bir de soğuk katmana attı. Zemherir, cehennemin bir de soğuk tarafı var. Yani cehennemde yandım anam diyenler bir de oraya atılır, orada da dondum anam diye bağırırlar. Allah bizi muhafaza eylesin. Uzun bir zaman dondurdu. Sonra çıkardı, tekrar sordu, aynı cevabı aldı. Son nefsi aç bıraktı.
Belli bir zaman aç kaldıktan sonra nefse aynı soruyu sordu. Ben kimim dedi. Nefis dedi ki sen benim Rabbimsin, ben de senin kulunum. Aç kaldıktan sonra Allah'ımızı kabul etti. Şimdi buna istinaden büyük zatlar, özellikle ehli tasavvuf, mürşid-i kamiller bu açlıkla nefsi terbiye metodunu tercih etmişler. Sevgili Peygamberimizin orucu emrettiği gibi. Çünkü nefis dayanamaz açlığa. Yani açlıkla nefis terbiye en önemli metotlardan bir tanesidir. Onun için ve kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, müellifimiz buyuruyor ki sevgili Peygamberimiz yebka eyyâmen lâ ye'kulu şey'en, günlerce bir şey yemezdi. Yeme içmesi çok azdı diyor sevgili Peygamberimiz. Günlerce. Yani açlığı tercih ederdi. Bu aç kalmasının sebebi budur diyor sevgili Peygamberimizin. وَعْلَمْ اَنَّ الْجُوعَ أَحَدَ اَرْكَانِ الْمُجَاهَدَةِ. Şunu bil ki diyor, açlık nefisle mücahedenin, mücadelenin en önemli rükünlerinden, özelliklerinden, en önemli metotlarından bir tanesidir. Ve bisebebihi, bu açlık sebebiyle tenfeciru yenabi'al hikmeti li ehli suluk. Ehli suluk için hikmet pınarları açılır. Aç kaldığı zaman insanın nefsinde e, hikmet pınarları açılır. Ve huve min sıfatı ehlil hakikati, ehli tasavvufun özelliklerindendir. Açlığa tahammül, aç kalmak. Bu çileler genelde geçmiş dönemde e, böyle dergahlara gittiğimiz zaman, mesela Elif Efendi dergahında da var çilehane. Hazreti Mevlana'ya ziyarete gidenler orada çilehane görürler. Hacı Bayram Veli'nin çilehanesi var. Böyle o dergahları gezdiğiniz zaman çilehaneler görürsünüz. Çilehane demek kırk gün işte çok dar bir alanda, dar bir mekanda kabri andıran bir yerde ibadetle meşgul olmak ve yeme içmeden nefsi uzak tutmak. Şimdi bu çile çekenler, bu erbain çıkaranlar bir başka ifadeyle çok az bir yiyecekle, belki günde bir hurma, bazen yarım hurmayla kırk günü tamamlarlardı onlar. Böyle nefsi bir açlık süzgecinden geçirirlerdi onlar. Yani buna da herkese belki yaptırmazlardı. Belli bir seviyeye gelenlere yaptırılır bu çünkü. Böyle herkes buna tahammül edemez. İşte o, o açlıkla terbiye, açlıkla metot en önemli özelliklerinden bir tanesidir. O çile onun için çıkarılırdı. Yani az bir gıdayla kırk günü çıkarma. Yine e, eski tekkelerde, bu tekkelerin nefis terbiye edilme yerlerinden e, mürşid-i kamillerin dervişleri terbiye etme metotlarından bir tanesi az yemeğe alıştırmaktır. Yani üç prensip genelde anlatılır bize. Büyüklerimiz öyle söylerler. Az yemek, az konuşmak, az uyumak. Bu az yemeğe de belli bir metotla alıştırırlardı.
Mesela deniyor ki bazıları yaş bir dal keserlerdi ağaçtan. Onun ağırlığınca yemek tartıp verirlerdi. O ağaç kurudukça yemeğin miktarı da azalırdı. Böyle yavaş yavaş bir anda değil de tedrici olarak. E zaten İslam'ımızın metodu da odur. Tedricilikle bazı şeyleri insanlara anlatmış Rabbimiz. Yavaş yavaş böyle kademe kademe bir anda kaldırıp atmamış. Çünkü bir anda kaldırıp atma insanlar tahammül etmezler. Bugün eğitim metodunun bazı konularda başarısız olma sebebi tedriciliğin uygulanmamasıdır. Mesela bu uyuşturucu müptelaları vesaire. Hani bunlar e, müptela olanlar, tiryakiler böyle bir anda kesip atmayla olmuyor. Tedrici olarak yavaş yavaş bunların e, eğitilmeleri gerekiyor. Rabbimizin alkolü yasaklaması da böyledir. Yani içki yasaklaması tedrici bir metot da olmuştur. Üç merhalede kaldırılmış. Alkol, işte bu tedricilik az yemeğe de açlığa da yavaş yavaş alıştırmışlar böyle. Kademe kademe nefis belli bir merhaleye geldiği zaman derken derken alışıyor buna. Açlıkla terbiye ediyorlar. Onun için ehli tasavvufun bu erbeğin çıkarmaları ve dervişleri e, ya da müridanı ya da e, salikleri e, terbiye metotlarından bir tanesi budur. Bu en, en önemli özelliklerinden bir tanesidir. Günümüzdeki obezite aslında tam tersidir. İnsan nefsini kuvvetlendirir yani. Bir hastalık olarak obezite karşımıza çıkıyor. Yani bunda terbiye edilmesi gerekiyor. Obezite çok yaygınlaşıyor gittikçe. Zaten ahvalimizden de belli bu. Ee, onun için ehli tasavvufun en önemli özelliği açlıktır diyor müellifimiz. Ve kâne Sehl ibn Abdullah Sehl ibn Abdullah et-Tüsteri rahmetullahi aleyh la ye'kulu ta'ame illa kulle hamsete aşere yevmen on beş günde bir yemek yerdi diyor. Sehl ibn Abdullah et-Tüsteri rahmetullahi aleyh on beş günde bir. Feyza dekhala Ramadanu, Ramazan ayı geldiği zaman la ye'kulu hatta yara hilale şevval, şevval hilalini görünceye kadar yemezdi. Ve innema yefturu kulle leyletin alel ma'i vahdehu. Her, her akşam sadece su ile iftar açardı. Savm-ı visal olmasın diye. Savm-ı visal sevgili Peygamberimizin şeriatında, bizim şeriatımızda caiz değil. Yani peş peşe hiçbir şey yemeden oruç tutma caiz değil. Onun için su ile iftar açardı ve o su ile orucuna devam ederdi. Yani açlığı tercih ederdi. Açlık halinin devamını tercih ediyordu Sehl ibn Abdullah et-Tüsteri rahmetullahi aleyh. Ve kâne yekulu diyordu ki Cealallahu fi şebe'i el cehle vel masiyete. Allah cehalet ve günahı tokluğa koymuş. Tokluğun içerisinde cehalet ve günah var. Çünkü insan nefsi doyduğu zaman şehveti azar.
Nefis ne kadar doyarsa o kadar çok şehvet kapıları, şehvet pencereleri açılır nefiste. O, o yönü güçlenir. Yani Allah cehaleti ve masiyeti. Hakikaten insanlar tokluktan azıyorlar. Yani açlıktan azan olmaz. Belki de açlıkla, hani çok aşırı derecede açlıkla ufak, ufak tefek sağa sola sürtüşmeler olur ama hayatını idame ettirme açısından belki o yanlışlar yapılabilir ama genelde azgınlık tokluktan meydana gelir. Böyle çok azgınlık yapanları Anadolu'da ifade ediyorlar. Karnı doymuş diyorlar. <clears throat> Bu ifadeyi kullanıyorlar. Karnı doymuş demek, yani tokluktan azan demektir. Anadolu'da kullanılan ifadelerin başında geliyor bu ifade. O da onu söylüyor. Allah açlığın içerisine cehaleti ve günahı, masiyeti koydu. Ve fil cu'i, açlığa ise el ilmu vel hikmetu. İlim ve hikmeti koydu. Yani ilim ve hikmeti açlığın içerisine koydu. Açlıkta ilim ve hikmet var. Aç kalan insanlar böyle daha çabuk öğreniyorlar. Hikmet kapıları onlarda daha çabuk açılıyor. Yani hikmet par- parıltıları biraz önce aynı şeyi söyledi. Ee, bu açlık sebebiyle insanda hikmet parıltıları, hikmet kapıları açılır. Ee, açlığı bunun için tavsiye etmişler. Çünkü nefis sağa sola dönmüyor, kendine dönüyor. Ee, yani onda başka basiretler açılıyor açlık sebebiyle. Hikmet kapıları açılıyor. Öyle diyor Sehl İbni Abdullah Tüsteri. Ve kâne rahmetullah aleyhi zekele daufe ve izâ câe kava. Yediği zaman zayıflardı. Yani zayıf düşerdi. Takatı kesilirdi. Aç kaldığı zaman da kuvvetlenirdi. Yani kuvvetini açlıktan alırdı. Allah ona rahmet eylesin. Ve kâle Abdülaziz İbni Umeyr Abdülaziz İbni Umeyr rahmetullahi aleyh dedi ki Câ'a sınıfun minet tayri erba'ine sebahan. Kuşlardan bir kısım, bir çeşidi kırk sabah aç kalırlar. kırk gün bir şey yemezler. Sümme târu, sonra uçarlar. Fil hevai, havada uçmaya başlarlar. kırk gün aç kaldıktan sonra bu kuşlar uçmaya başlarlar. Ve raca'u ba'de eyyamin, günler sonra geri gelirler. Ve raihatul miski tefuhu minhum. Onlardan böyle misk kokuları gelir. kırk gün aç kalırlar. Sonra uçmaya başlarlar. Günlerce uçarlar. Sonra geri gelirler. Geri geldikleri zaman da misk kokuları saçılır onlardan.
Diyor. Kâlel İmam el-Kuşeyri, İmam-ı Kuşeyri rahmetullahi aleyh dedi ki, La yeb'udu ennehum vasalul cenne. Bu kuşların cennete ulaşmış olmaları uzak değildir. Yani bunlar bu, bu cennete uçmuş gelmişlerdir. O mis kokuları ondan dolayı onlardan gelir diyor. Açlık aynı zamanda cennete uçma, cennete gitme metodu olarak böyle ifade ediyor İmam-ı Kuşeyri rahmetullahi aleyh. Bak kuşlar bile bu metodu uyguluyorlar. Ve kâle Ebu, Ebu Süleyman Eddarani, Ebu Süleyman Eddarani Hazretleri dedi ki miftahud dünya eşşebe'u. Tokluk dünya anahtarıdır. Ve miftahul ahireti el-cu'u. Ahiretin anahtarı ise açlıktır. Yani tokluk, tok oldukça, insan doydukça daha çok dünya ister. Onun için dünya anahtarı dünyaya düşkünlüğü artar. Hakikaten bugün midemizle dünyaya bağlı olduğumuz için hayatımız bu iki şey üzerine kurulu. Yani yerler, içerler ve şehvetlerini tatmin ederler. Bu sıfat kafirlerin sıfatı olarak Kur'an'ımızda zikredilir. Ye'kul ve yetema'a ve yetemette ve yulhihimul emel. Yerler, içerler ve şehvetlerini tatmin ederler. İşte kafirlerin dünyaya düşkünlüğü odur. Yani onların dünya yaşantısı bunun üzerine kurulu. Nerede ne yiyeceğiz? Hani neyi tercih edeceğiz? Ne var yemeklerden? İşte yemek programları, sonra eğlence programları, hayat bundan ibaret. Bu fakir Hollanda'da dört sene görev yaptım. Bu görev esnasında onların hayatında şahit olduğum bir şey vardı. O da böyle hafta içi çalışırlardı, hafta sonu kendilerini atarlardı eğlence mekanlarına, çatlarcasına eğlenirlerdi. Öte ne varsa şehvet adına, dünya adına hepsini kusarlardı hafta sonu. Sonra hafta içi tekrar işe başlarlardı. Hayatları bundan ibaretti. Allah'ımıza ne kadar hamd etsek, Rabbimize ne kadar şükretsek iman nimeti için, hayatımıza güzellik kattığı için iman nimetimiz, hayatımızın bir amacı var. O amaca matuf yaşıyoruz, hayatımız anlam kazanıyor. İşte yememiz, içmemiz, eğlenmemiz hepsi belli bir amaç ve gaye uğruna oluyor. Ahirete yönelik oluyor. Dünyayı ahiretleştirmek bizim gayemiz. Ama işte şimdi sadece nefise, sadece nefis doyurulursa o zaman dünya kapıları açılır ve günümüzdeki yaşantı biraz o tarafa doğru meylediyor. Yani biz son zamanlarda özellikle Müslümanlar tamamen dünyaya yönelik programlar yapıyoruz. Ahirete yönelik değil, bakınız, tamamen dünyaya yönelik. Yememiz, içmemiz, gezmemiz, tozmamız hepsi dünyaya yönelik. Böyle ahiret hayatımızda yok, ahiret yaşantısı yok. Ve bu da çok yememiz tokluğumuzdan kaynaklı bir olay. Çünkü nimetler çok yağıyor üzerimize.
Yani şu anda en çok yiyecek sektörü, en çok yeme içme yerleri, insanların rağbet ettiği yerler. İşte bu gidişatımızın iyi olmadığını gösteriyor. Bunu gösteriyor. Bu da dünya kapılarını açıyor. Yedikçe yiyor nefis, istiyor çünkü. Yani güzelliği tattırdıkça hadi bu yeter demiyor. Biraz daha istiyor, biraz daha istiyor ve insan da o tarafa doğru meylediyor. Halbuki şey, açlık ahiret anahtarıdır. Aç kalınca nefis boynunu büker, Rabbine daha çok döner, daha çok Rabbini, onun azametini ve kibriyasına boyun eğer ve bu da ona e, ahiretin kapılarını açar. Vakala Yahya bin Muaz er-Razi dedi ki Yahya bin Muaz er-Razi rahmetullahi aleyh, El-cu'u nurun ve şeb'u narun. Açlık nurdur, tokluk ateştir dedi Yahya bin Muaz er-Razi rahmetullahi aleyh. Ve kâle İmam Ebu Bekir İbni Furek rahmetullahi aleyh. Ebu Bekir İbni Furek dedi ki Allah ona rahmet eylesin. Hemmul iyal neticetun mutabaatu şehvetil halal. Yani normalde bir ailenin helalin helalin bile şehvetinden korkması gerekiyor. Gayet buna dert edinmesi gerekiyor. Fekeyfe tekun neticetu mutabaatu şehvetil haram. Peki eğer harama şehvet duyuyorsa, haramı çok istiyorsa bunun neticesi nasıl olur? Bunu düşünmemiz gerekiyor. Yani helalin, helal yiyecek ve içeceğin fazla olmasının bile beraberinde bize getireceği bazı olumsuzluklar varsa eğer, nefis fazla doyduğu zaman azgınlaşıyorsa, o zaman haramla meşgul olanlar, nefsini haramla doyuranların bunun neticesi nasıl olan, olma, olacağını düşünmesi gerekiyor. Hakikaten bugün haramla beslenen nesillere hakim olamıyoruz. Eğer bir de fazla doyuyorlarsa, bakın bu çocuklarda aşırı hareketlilik var. Yani onun bir ismi vardı, aklıma gelsin söyleyeceğim. Bu ismi hiperaktif, evet. Hiperaktivite çocuklarda. Eğer bir de bunun içinde haram varsa, Allah muhafaza gıdaların D N A'sıyla oynadıkları için G D O'suyla, e bir de bu haram gıda girmişse bünyeye ve nefis bununla beslenmişse artık buna hakim olmak çok zor. Yani ibadet azmini, şevkini, ibadete düşkünlüğü kırar, laf dinlemez, isyankar olur, asi olur, sağa sola zarar vermeye çalışır. Bunların hepsi haramla doymanın neticesidir. Allah'ımız bizlerin nesillerimizi, yavrularımızı muhafaza eylesin. Dikkat etmemiz gerekiyor. Geçen bir söz vardı. Sosyal medyada paylaşıldı. Bu aletlere Yahudi patlayıcı madde yerleştirdiği bazı Müslümanları öldürdü ya hani. O böyle büyük bir kitleyi bir anda bir düğmeyle patlattı olduğu yerde. Şimdi dediler ki eğer Yahudi bu çağrı cihazlarına, cep telefonlarına, akıllı telefonlara, cihazlara bomba yerleştiriyorsa gıdalarınıza kim bilir neler yerleştirmiştir. Nesli bozmak için yapıyorlar bunu. Çünkü onlar yeryüzüne hakim oldukları zaman yuhlikul harsa ve nesil, onlar ekin ve nesli yok ederler. Onu bozarlar. İşte bu haramla beslenme olayı nesilleri bozduğu için haramla doyan bir mide, haramla dolan bir kap, eğer mide dolmuşsa onun bizim hayatımızda nasıl patlayacağı, nasıl bir netice getireceğini çok iyi hesap etmemiz gerekiyor. Hesaplayamayız bile. Zaten neslin zıvanadan çıkma sebebi odur şu anda. Yani insanlar çıplak geziyorlar. Bu çıplak gezmeden haz almaz ki insan fıtratı çıplak gezmeden hoşlanmaz. Tam tersine. Fıtrat olarak bakın hiç fark etmez Müslüman gayrimüslim olması. Fıtrat çıplaklıktan hoşlanmaz. Ar eder. Eğer etmiyorsa işte bu haram gıdanın neticesidir. Yani haram gıdanın nesille meydana geldiği, getirdiği tahribattır bu. Eğer haramdan hoşlanıyorsa bir kimse. Bunu görüyoruz biz. Onun için bunu mutlaka bunun hesabını kitabını yapmamız nesillerimize helal ama az yedirmemiz gerekiyor. Az yemeği onlara talim ettirmemiz gerekiyor. وَقِيلَ لِلْرَبِيعِ Rebi'ye dendi ki kad gale sa'r. Yani fiyatlar yükseldi dediler. Piyasada fiyatlar artıyor. Bizde de öyle değil mi şimdi? Enflasyon var. Her geçen gün fiyat artıyor. Fiyat artışları bir gün diğer bir güne saati saatine uymuyor hatta saat. Yani durmadan etiket değişiyor. Fekale dedi ki nahnu ehvenu alallahi teala min en yeci'ana. Yani Cenab-ı Hak bizi aç koruma, aç, aç e, yapmasın ona en ehven olandır. Bizi aç bırakması. Yani bize az yiyin demek istiyor. Eğer fiyatlar artıyorsa bize verilen mesaj odur. İnnemâ yeci'u evliyâehu. Çünkü Allah velilerini aç bırakmıştır. Yani fiyatların artma sebebi odur biraz. Demek ki bizim biraz daha az yememiz, kendimize çeki düzen vermemiz şeklinde yorumlamış. Fiyatların artmasını bu şekilde yorumlamış. Yani biz de tam tersini anlıyoruz değil mi? Fiyatlar arttıkça biraz daha çok depo yapıyoruz. Biraz daha çok zulaya koyuyoruz. Yani stok yapıyoruz. Yani nasıl biraz daha korunuruz düşüncesiyle. Halbuki e, Rebi Hazretleri olaya biraz daha farklı yaklaşmış. Ve kâle Ebu Ali Eddekak rahmetullahi aleyh. Ebu Ali Eddekak dedi ki kâme fakirun min meclisin yatlibu şeyen. Bir fakir bir mecliste kalktı. Bir şey istedi. Fekale dedi ki inni ca'in cai'un mundu telasin. Ben üç günden beri açım diye bağırdı fakir. Bir şey istiyor yani. Fesaha aleyhi ba'dul meşayih. Bazı meşayih ona seslendiler. Dediler ki ve kale kezzebte. Yalan söyledin. Yalan söylüyorsun. İnnel cu'a sırrullah. Çünkü açlık Allah'ın sırrıdır.
Ve huve la yed'u sirrehu illa inde men yahmiluhu ila men yurid. Allah sırrını taşıyabilen kimseye verir. Ve herkese vermez. Yani eğer sen gerçekten aç olsaydın, üç günden beri bir şey yemeseydin böyle bağırmazdın dediler. Şimdi buradaki açlık, kastedilen büyüklerin açlığı odur. Cenab-ı Hak onları yedirip içiriyor. Yani sevgili Peygamberimiz günlerce bir şey yiyip içmiyordu ama siz benim halime tahammül edemezsiniz. Ben yedirilir ve içiriliyorum. Ya da yaptığı zikirler onu doyuruyordu. Yani büyüklerin zikirle doyma olayı var. Onlardan nefis değil de ruh hakim olduğu için yani o nefsin açlığı çok fazla etkilemiyor onları. Ama bize nefis hakim olduğu için biz onlar gibi yapmaya kalkarsak yarı yolda kalırız. Onun için bizim o, onların açlığını tahammül etmemiz, edebilmemiz mümkün değil. Vakale Ebu Ali Er-Ruzbari. Ebu Ali Er-Ruzbari dedi ki İzâ kâle sufiyyu ba'de hamsete eyyâmin ene câ'i, eğer bir sufi on beş günden sonra ben açım diyorsa, bak on beş gün bir şeyi pişmeyecek, sonra ben açım diyorsa felzimuhu bis-sûk, onu çarşıya gönderin. Ve emeruhu bil kesb, gitsin sufiliği bıraksın, alışverişe başlasın, çalışsın, ona baksın dedi. Şimdi şunu anlıyoruz kıymetli dinleyenler. Az yemek, nefsi açlıkla terbiye etmek bir metot dairesinde nefsimizin Allah'a boyun eğmesinin, daha çok Allah'a yönelmesinin en büyük özelliğidir. Onun için büyükler nefislerini aç bırakarak terbiye etmişler. Çünkü açlıkta hikmet var, açlıkta marifet var, ilim var. Toklukta tam tersine cehalet ve masiyet var. Tok olanlar azarlar. Onun için biz bugün bu obezite aslında yeryüzünde masiyetin, günahların çoğalması, tokluğun hele bir de haram tokluğuysa onun bir neticesi olduğunu görüyoruz. Onun için nefsimizi açlıkla terbiye etme metodunu mutlaka kullanmamız gerekmektedir. Allah'ımız cümlemize nefsine hakim olanlardan eylesin. En güzel sıfatla beslemeyi, nefsimizi sıfatlandırmayı bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.